Pandemi iş dünyasını oldukça negatif etkiledi. Esasında birçok iş alanını negatif etkiledi. IT sektörü fazla etkilenmeyen, hatta bu alanda pozitif geri dönüşler alan bir sektördü. Geçtiğimiz sene tabii ilk olarak ne yaptık MonsterNotebook olarak diyecek olursanız, ilk olarak mağazalarımızı kapadık. Türkiye'de belki daha devlet tarafından yönlendirme verilmeden mağazalarını kapayan ilk markayız. Fakat insanların bize ulaşmasını kolaylaştırmak için aynı zamanda dünyada bir ilk dijital mağazamızı açtık. Yani kullanıcılarımız siteye girip aynen bir mağazada yaşadığı deneyimi yaşayacak şekilde ürünler hakkında bilgiler sordu, fiyatları aldı, buna göre alışverişini gerçekleştirdi. Dijital mağaza bizim geçtiğimiz sene yaptığımız en büyük yatırımlardan bir tanesiydi. Bunun dışında Almanya'da mağazamızı açtık. Tabii pandemi dönemi dolayısıyla bir süre kapalı kaldı ama aynı şeyleri Almanya'da da uyguladık ve Almanya yatırımımızı geliştirmeye çalıştık. Almanya'da açtığımız mağaza 1000 metrekarelik dünyadaki en büyük üçüncü, Avrupa'daki birinci büyüklükteki oyun deneyim mağazası. Bu sene İngiltere mağazamızda, İngiltere'deki ofisimizde açıyoruz. Geçtiğimiz sene aynı zamanda pandeminin etkilerinin biraz azalmasıyla beraber diğer yatırımlarımıza da ağırlık verdik. Şu anda Kartal'da yaklaşık 10.000 metrekarelik günde 1000 tane bilgisayarı üretebileceğimiz gerek teknik servis, gerek depo hizmeti, gerekse showroom hizmeti vereceğimiz bir alana yatırım yaptık. Keza biliyorsunuz Kadıköy'de bizim esas mağazamız, ilk mağazamız diyeyim. Şimdi Avrupa yakasında da bir tane mağaza açıyoruz. Yani geçtiğimiz sene pandemi dönemi bizim yatırımlarımıza daha fazla ağırlık verdiğimiz bir sene oldu. İnsanların beklentileri bilgisayarından, cihazından, gerek yazılımlardan beklentileri gittikçe artıyor. Burada daha yüksek performansa, daha iyi bir ekran kalitesine ihtiyaç doğuyor. Yapılan yeni yazılımlar daha fazla şeyler sunabiliyor insanlara. Bu da daha güçlü bilgisayarları gerektiriyor. Bu bağlamda Monster Notebook'lara olan ilginin geçtiğimiz sene ve bu sene giderek arttığını görüyoruz. Çünkü MonsterNotebook olarak zaten performans bilgisayarları üretiyoruz. Güçlü donanıma sahip bilgisayarlar üretiyoruz.
Dolayısıyla da oyuncu olsun olmasın birçok insan güçlü bilgisayar ihtiyacında ve Monster'ı tercih ediyor. Özellikle mühendislik uygulamaları kullananlar, mimarlar, yani bizim kreatif dediğimiz kullanıcılar bunu tercih ediyorlar. Bunun dışında tabii her iki senede bir bilgisayar değiştirmek istemeyen insanlar da daha güçlü bir bilgisayar alayım, daha uzun süre kullanayım bakış açısıyla Monster bilgisayarları tercih ediyor. Pazarlama oldukça dinamik bir alan ve yaratıcılığın çok önde olduğu bir noktada. Fakat yaratıcılık risk almayı gerektirir, cesaret gerektirir, korkak olmamayı gerektirir. Bu bağlamda başarılı projeleri yakalayıp ortaya çıkaran The Hammers bence sektörel anlamda itici bir güç. Özellikle pazarlama ekipleri için kendilerine koymaları gereken bir hedef. The Hammers pazarlama ekipleri için özellikle bir yerde bütün bu yaratıcı projelerin bir araya toplandığı bir hafıza. Dolayısıyla da buraya katılacak arkadaşların öncelikle daha evvel yapılmış projeleri, yapılan çalışmaları iyi incelemelerini öneririm. Bunun dışında yapacakları çalışmaları sadece başarılı bir süreç yönetimi yapılması, işin arkasındaki fikir, uygulamada tercih edilen yöntemler değil, aynı zamanda algı, satış, karlılık gibi verilerin de içinde bulunacağı şekilde toparlayıp bu şekilde sunmaları gerektiğini düşünüyorum. Sadece yaratıcı bir fikrin ortaya sunulması yeterli olmayacaktır. O takım çalışmasını jürinin hissetmesi, o birlikte çalışmanın getirdiği güzel sonuçları görmesi gerekiyor.